İhanetini ortaya çıkardığım o nişan gecesinden sonra Duru hayatımdan tamamen çıkmıştı sandım. Ama delirmişti. Beni kaybettikçe daha çok bağlandı. Bir gece kapım çaldı. Açtım. Karşımda ağlamış perişan halde Duru. Beni affet, sensiz yapamam Mert. Arda beni kandırdı, sen benim hayatımsın. Kapıyı kapatacaktım ki elinde bir bıçak olduğunu gördüm. Ya birlikte olacağız ya da sen benim yüzümden ölmeyeceksin. Tam o an apartman kamerasını fark ettim. Polis çağırdım. Duru hastaneye yatırıldı, uzaklaştırma kararı çıktı. Bir süre sonra her şey sakinleşti sandım. Ta ki bir gün Arda'dan bir mesaj gelene kadar. Sen ne yaptın oğlum? Biz ayrıldık. Benden uzak dur dedim. Duru seni doğuracağı bebeğin babası gibi görüyor. Seni! Saatler sonra eve geldim. Kapı açık. İçeri girdim. Buzdolabına yapıştırılmış bir not. Artık üçümüz bir aileyiz. Beni bul. Yürüyecek halim kalmadı. Polisi aramak için telefona sarıldım. Tam arayacaktım ki yatak odasından bir ses. Bebek kalp atışı cihazı. Ve Duru'nun sesi. Baba olmaya hazır mısın Mert?